Herkese merhaba, Evrenin Enerji Atölyesi'ne hoş geldiniz sevgili İkizler Burcu. Bakalım yakın zamanda aşk hayatınızda neler oluyor, neler yaşıyorsunuz? Şu an enerjinizde ne var bir ona bakalım önce. Sevgili İkizler Burcu. İkizler Burcu'nun enerjisinde şu an yakın zamanda, geçmişte ya da yani burada başlattığınız bir olay. Bu bir <clears throat> iş olabilir, maddiyat olabilir, ilişki olabilir. Sanki ani bir yıkımla her şey biten bir taraf olmuş sizin için. Hayal kırıklığı olmuş. Sonrasında sizin tekrardan ağır da olsa ama bu sefer daha emin, daha mantıklı, daha kendinizi güvenli olarak ilerlediğiniz bir durum var. Ve burayla ilgili kendinizi denge sağlamışsınız ve şu an bu dengenin sağladığınız <clears throat> çok pardon, sağladığınız bu süreç size çok büyük bir şans getiriyor. Her neyse, burada neyi deneyimlediyseniz, ilişki, aşk, para, her ne olursa olsun şu an attığınız adımlar size çok büyük şans getirecek. Ve burada görüldüğü gibi ne zaman bu videoya denk gelirseniz bir hafta sonra 10. gün hayatınızda çok büyük bir başlangıç ve aydınlık günler başlıyor. Bu nedir? Artık dönüştürmek istediğiniz, yaşanan her ne varsa artık burada bitiş ve senin için artık aydınlık günler, mutlu günler ve yıldızla beraber ilerlemeye başlıyorsunuz. Bu sefer sanki her şeyi daha ağırdan alıp daha kontrollü gidip ve burayı dönüştürdüğünüz bir süreç. Peki burada aşk hayatınızda neler oluyor dediğimizde İkizler Burcu artık belki buradaki o yıkım enerjisi de olabilir. Geçmişteki yaşanan bu ilişkiyi artık ne varsa kalbinizi acıtan bir kere artık bitirmişsiniz, noktayı koymuşsunuz ve önünüze bakıyorsunuz. Attığınız her adım sizi daha çok böyle mutluluğa ama bir o kadar da kendinizi arkada yorgun hissedebilirsiniz ama o kadar da artık başarılı ve kendini iyi hissettiğin bir süreçtesin. Yani burada aslında geçmişi artık bıraktığınız kalp enerjisinde ilerlediğiniz ve mutlu olacağınız bir noktaya giriyorsunuz. Peki yakın zamanda burayla ilgili bir hayatınızda neyi göreceksiniz aşkla ilgili dediğimde?
Bir kere geçmişteki bu insanla ilgili artık bitirdiğiniz noktada kalbiniz çok yara almış. Buranın bir aydınlanmasını yaşıyorsunuz. Nedir bu? Belki buranın bir pişmanlığı, belki buranın bir iletişimi ama sizi hiçbir şekilde bu gittiğiniz yoldan bir kere geri döndüremiyor. O kadar kendinize emin ve adımlarla ilerliyorsun ki hayır diyorsun, ben güçlüyüm ve artık geçmişten gelen her adım, her eyleme kapalı olduğunuzu görüyorum. Ve şu an sizin ne kadar güçlü hissettiğiniz enerji varsa sizin gibi aynı şekilde hayatınızda belki iletişimde olduğunuz ya da olacağınız biri olacak. Yani aynı sizin gibi aslında şu an güçlü, ne istediğini bilen bir enerji var. Ve sanki burayı uzun süredir beklediğiniz ve hak ettiğiniz bir nokta olacak. Yani adalet sağlanacak sizin için. Geçmişi bitirip yakın zamanda tanışacağınız ya da şu an tanışmış olacağınız kişiyle kendinizi daha iyi tamamlanmış ve adaleti sağlamış olacaksınız. Zaten hayatınızın her alanında büyük bir değişim yaşıyorsunuz İkizler Burcu. Yani birçok şeyde şifalanıyorsunuz. Hani burada sağlıkla ilgili bir problem varsa şifa görüyorsun. Parasal anlamda bir durum varsa artık çoğaldığını, geçmişteki ilişkiyi artık verdiğin kararla bitirip ki oradan ne gelirse gelsin hayır dediğin noktada, ilerlediğin noktada ve aynı enerjide karşılaşacağın bu insanla kendini tamamlayıp adalet sağlayacağınız bir enerji gözüküyor sevgili İkizler Burcu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.